Kulp'un Merkez Yeni Mahallesi 259. Sokaktaki parke taşı çalışmaları tamamlandı. Kulp Belediyesine bağlı yol yapım ekiplerince ilçe merkezinde devam eden kilitli parke taşı döşeme çalışmaları kapsamında Merkez Yeni Mahallesi 259. Sokakta başlatılan kilitli parke taşı döşeme çalışmalarını tamamladı. Merkez Yeni Mahallesi'ne bağlı 259. Sokakta başlatılan kilitli parke taşı döşeme çalışmalarının tamamlandığını ifade eden Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, ilçe merkezinde başlattığımız kilitli parke taşı döşeme çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Son olarak Merkez Yeni Mahallesi'ne bağlı 259. Sokakta başlatmış olduğumuz kilitli parke taşı döşeme çalışmalarını tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Kilitli parke taşı döşeme çalışmalarımız ilçe merkezimizde devam edecektir, dedi.